Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size tanıtacağım kitap dünya edebiyatının en çok okunan eserlerinden bir tanesi ve en çok bilinenlerden bir tanesi. Franz Kafka'nın Dönüşüm isimli uzun öyküsü. Şimdi Franz Kafka'nın ne zaman bu Dönüşüm kitabıyla ilgili bir şey konuşacak veya bir yerde bir şey yazacak olsam direkt aklıma bir tanesinden gelen bir mesaj var. Hep o gelir. Ya hocam Allah aşkına sen de ne kadar övdün, ne kadar böyle yücelttin bu eseri. Aslında ortada sadece sırt üstü yatakta böceğe dönmüş bir adam var. Yani bir adam böceğe dönmüş de ne olmuş ki mesajı gelir. Şimdi o zaman yeri geldi, madem Franz Kafka'nın Dönüşüm isimli eserini anlatıyorum. O zaman Kafka'nın böceğe dönüştürdüğü Gregor Samsa'nın, yani böceğe dönüşmesinde ne var ki abi, ne anlatıyor ki abi diyen arkadaşa cevap verirken sizler de dinlemiş olun veya size anlatırken o arkadaş dinlemiş olsun. Şimdi Franz Kafka ve Virginia Woolf, hep altını çiziyorum. Bu iki büyük yazar aslında genel kitlelere hitap etmiyorlar. Ve zaten bu yazanların aman aman insanlar beni anlasın diye bir dertleri de yok. Franz Kafka kendi beyninin, ruhunun altındaki o girif, karanlık, dolambaçlı koridorlarda bu eserleriyle yolculuk yapıyor. Siz o yolculuğa eşlik etmek zorunda değilsiniz veya Kafka'yı anlamayabilirsiniz ama biraz psikolojiden, psikanalizden, insan ruhundan, insan beyninin hafakanlarından haberdar iseniz Kafka'yı daha iyi anlarsınız. Yoksa bir sabah ki meşhurdur bu kitabın girişi, Gregor Samsa bir sabah huzursuz düşlerinden uyandığında kendini yatağında kocaman bir böceğe dönüşmüş buldu. Panzer gibi sırtının üzerinde yatıyordu ve başını biraz kaldırdığında tepesinde yorganın neredeyse kaymak üzere olduğu kubbe gibi yuvarlak, kahverengi, yay biçiminde sert çizgilerle boğum boğum olmuş karnını gördü. Geniş gövdesine oranla pek cılız görünen bir sürü bacağı gözlerinin önünde çaresizce çırpınıyordu. Şöyle insan bir gözünün önünde canlandırıyor da düşünsene. Sabah uyanmışsın, sırtın kalın, kaygan bir kabuk, böyle bir sürü bacak ters dönmüşsün, oynuyor falan falan. Arkadaşlar Franz Kafka Bundan yaklaşık 100 yıl önce Amerikan edebiyatı ile ilgili araştırmalar yapıyor, sorgulamalar yapıyor, incelemeler yapıyor. Ama öyle bir noktaya geliyor ki bunalıyor, sıkılıyor, daralıyor, içi içine sığmıyor, kabuğuna sığmıyor. Tıpkı o böcek haline dönmüş kabuklu sırt kabuğu var ya, işte artık ona sığmıyor. Öyle bir noktada bir yandan yazar mı olayım, evleneyim mi, baba baskısı, güçlü, dominant, onu sürekli ezen bir kalıp içerisinde davranmak zorundaysın diyen bir baba var. Bütün bu baskılar içerisinde bunalıyor. Ve nefes almak için, yani o bunalıyor ya, bunaldığı zaman ne yapıyor? Hatırlayın, birçoğumuzun hayatımızın bir döneminde en azından bir gün bir depresyona girmişizdir ve böyle üçlü koltuğa uzanıp veya yatağımıza uzanıp başımızı hiç kaldırmak istemediğimiz anlar olmuştur. Bir türlü gözümüzü açamayız, uykudan uyanamayız. İşte öyle bir anda nefes almak için Franz Kafka bu öyküyü yazıyor. Yani aslında Franz Kafka bu eseri yazarken sadece yazmıyor, bunu yaşıyor arkadaşlar. Peki yaşıyor derken, bir kere her şeyden önce bu kitapta yazar sembolizmin dilini kullanıyor. Bu kitapta soyut düşünce var. Ve sembolizmin ve soyut düşüncenin dilini, yani bir insanın sınırlanmışlığını, bir insanın dönüşümünü, bir insanın başka bir şeye evrilişini sembolik ve soyut ifadelerle anlatıyor. Şimdi Franz Kafka'nın bir insanın bir sabah kalktığında yatakta böceğe dönüşmüş olmasını, yani insanın fiziksel dönüşümünü anlattığı bu eseri mantıksız bulan, saçma bulan, buradaki mesaj ne ki diyen veya aa nasıl yani ya, adam uyanmış sabah böceğe dönmüş he mi diye karşılayan insanlara soruyor Kafka. İnsanların fiziksel değişimi sizi bu kadar etkiliyor, bu kadar hayretler içerisinde bırakıyor. Peki insanın duygusal dönüşümü karşısında neden bu kadar duyarsızız? İnsanın duygusal dönüşümü, bir toplumun sosyolojik dönüşümü. Huzur içerisinde yaşayan Avrupa'da bu Hitler'in döneminde yaşadı bu adamlar. Bu adamlar dünya savaşı gördüler, kan gördüler, zulüm gördüler. Sevgi dolu, hümanist, barış içerisinde yaşayan, sabah kalktığında sana günaydın diyen komşuları birden karşılarına ölüm makinesi olarak çıktı. Kafka diyor ki bir insanın böceğe dönmesi sizi bu kadar etkiliyor da bir toplumun içinden bir canavar çıkması, bir toplumun sosyolojik olarak Hümanizm, barış, sevgi dilinden birden kendisini kan döken bir canavara çevirmesi. Bu neden sizi şaşırtmıyor? Veya masum, tertemiz, saf çocukların içinde yaşadığı toplum tarafından birden kan döken katillere dönüşmesi. Yani o duygusal dönüşüm, o masumiyetten o şeytani noktaya dönüşmesi neden sizi şaşırtmıyor? Veya melek gibi, güler yüzlü, pamuk prenses gibi bir kızın güzelliğiyle birlikte kendini birden bir tanrıça gibi hissetmesi, o dönüşümü veya biraz para bulan, biraz ekonomik durumu iyi olan insanların bambaşka bir tavra dönüşleri veya son derece mütevazi, dingin insanların en küçük bir koltuk ve makam bulduğunda birden bambaşka küstah, ukala, kibirli, tanrısal bir formata kendilerini evirmeleri. Bunlar neden sizin hayretinizi çekmiyor, hayretinizi cezbetmiyor? Yani Gregor Samsa bir sabah huzursuz düşlerinden uyandığında kendini yatakta sırt üstü dönmüş bir böcek olarak bulduğunda herkes şaşırıyor. Ama o masum çocukların, o masum kadınların, o masum tırnak içinde söylüyorum, insanların, erkeklerin, toplumların birden canavara dönmesi. Hatırlayın Birinci Dünya Savaşı'nı, İkinci Dünya Savaşı'nı, Bosna'da yapılan katliamı, Amerika'da yapılan, Amerikalıların Irak'ta yaptıkları katliamı, Vietnam'da yapılan katliamlar, Küba'da yapılan katliamlar, dünyanın bütün mazlum hakları da o sevgiden, demokrasiden, hümanizmden bahseden o yapıların, bireylerin, toplumların bir canavara, bir ölüm makinesine dönüşümü. İşte dönüşüm de Kafka dönüşüm diyor. Yani sana orada bir sembolik bir ifade vermiş. Dönüşümden bahsetmiş. Yani illa Gregor Samsa bütün dünyanın her yerinde böceğe dönüşsün. Bunu anlatmıyor ki adam. Sembolik bir ifade var orada, işte o dönüşümü anlatıyor. Neden bunca zulüm, bunca dönüşüm, duygusal dönüşümler, sosyolojik dönüşümler? Mazlum olarak başlayıp zalime dönen güç ve iktidarlar, neden bu dönüşümler insanları rahatsız etmiyor? Demek istemiş Kafka diye düşünüyorum ben. Şimdi böceğe dönüşmek. Yani aslında burada böceğe dönüşmekte ezberin dışına çıkmak var. Çarkın dışına çıkmak var. Gregor Samsa ne oldu? Böceğe dönüştü. Yani mevcut alışılmış kalıbın, formatın dışına çıktı. Farklı bir şeye evrildi. Farklı bir şeye evrildiği andan itibaren sadece toplum değil, onu ailesi dışladı. Orada anne, baba ve kız kardeş karakteri var. Kafka'ya en anlayışlı, en müşfik, en sevgi dolu olan kız kardeşi bile bir müddet sonra artık klasik olanın, ezber olanın, kalıp olanın, toplum tarafından sınırları ve köşeleri belirlenmiş olanın dışına çıktığı için o bile Gregor Samsa'ya sırt döner. Niye döner? Çünkü en tahammüllümüz bile veya en tahammüllü olduğunu söyleyen hoşgörü toplumları bile belli bir noktadan sonra farklılığa, ezber bozana, koyun sürüsünün içerisinde bir koyun olmayana tahammül etmez demek istedi diye düşünüyorum ben Franz Kafka. Çünkü bir yandan babası, bir yandan içinde yaşadığı o bağnaz Yahudi dini çevreler ve bir yandan da Avrupa'nın faşizme evrilen o gününkü atmosferi, siyasi atmosferi Kafka'ya diyor ki sen ya babanın ya Yahudiliğin ya da Avrupa'daki Nazizmin istediği insan olmalısın. Bu kalıp içerisine girmelisin diyor ama Kafka dönüştürüyor kendini. Dönüştürüyor, bir böceğe dönüşüyor Gregor Samsa ile birlikte. Aslında bütün ezber kalıpları yıkıyor, atıyor. Ben böyle anladım. Ben böyle anladım. Ve şimdi dikkat edin. Eseri okurken göreceksiniz. Gregor Samsa sabahleyin uyanıyor. Şimdi düşünsenize, sabah uyandınız abi. Bir baktınız böceğe dönüşmüşsünüz. Böyle sırt üstü ve bacaklarınız böyle böyle sallanıyor. Lan ne oldu bana dersiniz değil mi? Ama Gregor Samsa'nın aklına ilk gelen şey ne oldu? Ne oldu? Eyvah, işe geç kaldım. Düşünsene ya, insandan böceğe dönmüşsün ve tek düşündüğün bir şey var. Eyvah işe geç kaldım. Al sana kapitalizm eleştirisi. Al sana kapitalizmin en baba eleştirisi. Yahu insandan böceğe döndüğün anda bile aklına gelen ilk şey işe geç kalmış olmak değil mi? Milyonlarca insan bir maaş için bütün hayallerini ve bütün yaşamını ipotek bırakmıyor mu Allah aşkına? Bir maaşı kaybetmemek için fikirlerinden, düşüncelerinden, hayallerinden, bir insanın insanca yaşayabileceği ne varsa hepsinden vazgeçmiyor mu? Böyle 4-5 maaş alanları falan kastetmiyorum arkadaşlar. Normal böyle asgari ücretli ortalama insan profilinden bahsediyorum. Yaşamlar, hayaller, fikirler, düşünceler ipotek bırakılmış durumda değil mi bir maaş için? Veya bir maaş alacak işi bulabilmek için verilen o mücadeleleri hatırlayın. Ya adam diyor Gregor Samsa için Kafka böceğe döndü. Sabah uyandığında lan adamın aklına gelen ilk şey işe geç kaldım eyvah olur mu? Olur. Niye? Çünkü onun dışında bir yaşam şansı bırakmamış ki kapitalizm sana.
Kalkacaksın sabah uykulu gözlerle gideceksin ya fabrikada ya özel bir şirkette patronlarını, efendime söyleyeyim genel müdürlerin daha fazla ikramiye alsın, daha üst pozisyonlara gelsin, fabrika sahibin daha zenginleşsin, araba modelini, yani biz başkaları daha zengin olsun, başkaları daha büyük makam araçlarına binsin diye çalışıyoruz. Onu anlatmaya çalışmış burada bence Franz Kafka. İşe gidecek adam ya, sırtı kabuğa dönmüş, böcek olmuş, eyvah diyor işe geç kaldım. Ve orada bir şey var, okurken dikkat edeceksinizdir. İşe geç kalıyor, pat diye ne oluyor? Çalıştığı yerden bir yetkili geliyor. Ulan bu adamın var mıydı, yok muydu, bir hayali var mıydı, bunun bir ailesi var mıydı diye hiç düşünmeyen devletlüler, para sahibi kodamanlar. Ne oldu adam yarım saat işe gelince birden onun var olduğunu fark ettiniz değil mi? Hulasa arkadaşlar, yani burada var ya, ben şimdi bu video kalıp içerisinde olduğu için bir yerde kesmem gerekiyor. O yüzden de yoksa var ya diyor ya işte ne olmuş böceğe dönmüş. O ne olmuş böceğe dönmüş de ile ilgili psikolojik ve sosyolojik, siyasi, ekonomik, tarihsel, samimi söylüyorum. Hiç değil. Burada 6 saat boyunca konuşabilirim. Ama şimdi ne yapsın yani Franz Kafka gelip de az bir gelsene. Bak ben orada böcek dedim ama aslında size ne anlatmak istedim diye oturup da yeniden dirilip de bize anlatacak hali yok. O yazmış. İşte biz oradan ne anladıysak anlayacağız. İşte böyle anladığımızı da sizlere anlatacağız arkadaşlar diyorum. Ve evet tamam şey söyleyeyim. Ben Almanca aslından Gülperi Sert'in çevirisini okudum. Bazı arkadaşların yorumlarında ya bu çeviriyi beğenmediklerini söylüyorlar ama ben kesinlikle katılmıyorum. Kesinlikle bu arkadaşların eleştirilerine katılmıyorum. Franz Kafka'nın Dönüşüm isimli eseri belki var ya 100 tane yayın evinden 100 tane berbat çevirmen tarafından çevrilmiş durumda. O yüzden ben Gülperi Sert çevirisini beğendiğimi söylüyor ve sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir böceğin kabuğuna sıkışıp kalmayan insanlar olalım. Özgürlük, özgürlük, özgürlük. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kitapla kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.